Bakalım bugün kırk altı beden pantolonun içine girebilecek miyim? Kendime meydan okumuştum. yirmi günün sonunda kırk altı beden pantolonun içine girebilecek miyim, giremeyecek miyim diye. Normalde kırk sekiz ve elli beden giyen birisiyim. üç ayda toplamda on sekiz kilo verdim ve kırk altı beden pantolon aldım. yirmi gün öncesi bu pantolon bana olmamıştı. Düğmesi ve fermuarı zor kapanıyordu. Bakalım bugün düğmesi ve fermuarı kapanacak mı? Pantolon bana olacak mı? Çok sabırsızlanıyorum. Bir an önce hemen denemek istiyorum. Bakalım olacak mı, olmayacak mı? Hadi hemen denemeye geçelim. Pantolon tam oldu. Yani hiçbir şekilde boşluk falan yok. Ee, bunu giydiğimde, ilk giydiğimde doksan altı kiloydum. Bugün tartıldım, doksan dört kilo çıktım. Ee, iki kilo daha vermişim yirmi gün içinde. Pantolonun içine çok rahat bir şekilde girdim aslında. Yani düğmesi çok rahat kapandı, fermuar çok rahat kapandı. İlk giydiğimde fermuar hiç hareket dahi etmiyordu. Bunun içinde çok da rahat değilim otururken. Şu an çok rahat. Çok rahat bir şekilde hareket edebiliyorum. Böyle ama, e, oturamıyorum. Oturduğum zaman böyle kalıyorum böyle. E, uzanmam gerekiyor veya devamlı ayakta durmam gerekiyor. iki üç kilo daha versem daha rahat olacak. Çünkü hiçbir şekilde boşluk yok. Pantolonda boşluk kalmadı. Bunlar benim için önemli değil. Önemli olan yirmi günün sonunda benim bu pantolonun içine girebilmem. Ve bunu başardım. yirmi gün içinde hem iki kilo verdim hem de bunun içine girebildim. Önemli olan benim için buydu. Şimdi etiketini göstereceğim size. E, kırk altı beden olduğunu bunu kanıtlamam gerekiyor, söylemem gerekiyor. Sonra yazarlar. İşte acaba kırk altı mıydı? Yoksa kırk sekiz miydi acaba falan diye. Ee, umarım buradan böyle gözükür. Yani kendime yeni hedefler koymak istiyorum. Ee, daha çok elbise, mesela yaza kadar otuz sekiz kırk beden olma gibi, ee, böyle hedefler koymak istiyorum. Umarım başarırız. Umarım hepimiz istediğimiz hedeflere ulaşırız sağlıklı bir şekilde. Bu kadar. Bir sonraki meydan okumamda <laughs> tekrardan görüşürüz. Bu arada hastayım. Burnum tıkalı. Sesim belki böyle çok boğuk geliyordur. Ee, kusura bakmayın. Çok öpüyorum. Bay bay.